Orgeneral eski Genelkurmay Başkanı. Benim de sevdiğim bir, daha önce de birlikte görüştüğümüz bir komutanımızdı. Gerçekten hapse girince ben de çok üzülmüştüm. Ve üzüntülerimi o zaman çok açıkça ifade ettim. Hatta bir gazeteye verdiğim beyanatta da onun hakikaten hukuksuz yere içeride kaldığını açıkça ilk defa söyleyen benim.
Platformu sallamazsak memnun olacağım.
Tabii bugün çıkmış olması doğrusu dün akşam beni çok sevindirdi. Fevkalade sevinçliyiz. Hatta ailecek eşim de yanındaydı. Ailecek çok sevindik.
Ya yürüyüp durmayın ya.
Yani inşallah bu tür yanlışlıklar olmaz. Çünkü kendisi Türker Başbuğ hem bizim hemşerimiz hem de gerçekten Türkiye'ye çok büyük hizmet etmiş olan bir Genelkurmay Başkanımız. Yani bu bir yanlışlık olduğunu zaten inanıyorduk ama adalet yerini biraz geç buldu ama buldu. İnanın dün ben de sevinçten neredeyse uçuyakaldım. Hakikaten çok sevindim. Yani geçmiş olsun diliyoruz Sayın eski Genelkurmay Başkanımız, hemşerimiz Türker Başbuğ'a geçmiş olsun diyoruz. Zaten biraz sonra da kendisine irtibat kurabilirsek arayacak. Kendisine geçmiş olsun dileklerimi ileteceğim. Tabii ailesi de çok acı çekti biliyorum. Ailesine de geçmiş olsun diliyoruz. Yani tabii Türkiye'de inşallah hükümetimiz bu konuda çok büyük çalışma yaptı biliyorsunuz. Yani bunları uzun hukuk sürelerini biliyorsunuz 5 yıla çekti ve bu Anayasa Mahkemesi'nin önü açıldı. Ya bunlar hep hükümetimiz yaptı. Ne için? Çünkü adalet her zaman yerini bulsun. Adaletsizliği, hukuksuz bir şey olmasın diye. Yani biz de adaletten yanayız, hukuktan yanayız. Dolayısıyla bu çıkması çok isabet oldu. Kendisine yeni dönemde de emeklilik hayatında da hayırlı uzun ömürler diliyoruz. Sıhhat, afiyet, ailesine sıhhat, afiyet diliyoruz.
Gökte.
Sayın Bakanım, malumunuz son 2-3 gündür yağışlar geldi. Özellikle büyük şehirlerde yağışların ardından barajlarda ölçümler yapıldı mı? Yapıldıysa durum nedir efendim?
Arkadaşlar yapılıyor tabii. Yağışlar bu hafta devam edecek. Allah nasip ederse. Tabii geçen yıllara göre bu yağışlarda azlık var yani.
Bir dur gayrı.
Biraz azlığı var. Ama biz tedbirlerimizi alıyoruz. Mesela hatta uzun vadeli tedbirler alıyoruz. Mesela İstanbul. Biliyorsunuz Avrupa'nın pek çok şehrinden değil hatta ülkesinden büyük olan bir ilimizdir, bir şehrimizdir, dünyanın birincisi. Mesela orası şimdi siz hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz hafta Perşembe günü biz Menem Barajı'nı Perşembe günü, Perşembe gündür günü temelini attık. Gerçekten hatta orada da açılış tarih saatini ilan ettik. Yani büyük bir baraj. Orada Aralık ayı, 7 Aralık, 7 Aralık Altında saat 10.59'da Azerbaycan'ı verdik. Yani bunların için gelecekte susuzluk yaşamasın. Bakın çay, Bolvadin büyüyor. Afyonkarahisar büyüyor. Biz Afyonkarahisar'a tam 750 bin kişiye yetecek olan bir özellikle barajı. Düzağaç Akkemer Barajı. İşte burada Bolvadin'imiz büyüyor, çayımız büyüyor. Bu geleceği özellikle 50-60 yılın su ihtiyacını karşılayacak barajı yapıyoruz. Yani biz sadece günü düşünmüyoruz. Gelecekteki evlatlarımıza, gelecek nesillere de şimdiden hazırlık yapıyoruz. Çünkü bizde büyük bir tecrübe var. Yani hakikaten bu konuda hükümetimiz ustalık dönemi yaşıyor. Biz de bu dönemde ne kadar hizmet yapabilirsek yapalım diyoruz. Türkiye'ye daha çok güzel hizmetler yapacağız. Buna yürekten inanıyorum. Vatandaşlarımız da görüyorsunuz, takdir ediyor. Yani yağmurda bakın ıslanarak bu merasimi takip etti. Bu ne büyük bir hasret, ne büyük bir bu baraja duyulan hizmet. Çünkü bu barajlar buralara hayat verecek. Sulama suyu ihtiyacını karşılayacak. İçme, kullanma su ihtiyacını, sanayi su ihtiyacını karşılayacak. Ayrıca taşkınlardan koruyacak. Yani muhteşem bir işler yapıyor. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. İnşallah susuz bırakmayacağız yani. Hedefimiz bu. Yani hep Cenab-ı Allah'ın yardımıyla, hükümetimizin gücüyle, bereketiyle biz hiçbir şeyi susuz bırakmak niyetinde değiliz.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Dünya Kadınlar Günü Derneği, hanımefendiler, herkes hanımefendiler, kadınlar, Dünya Kadınlar Günü yeniden kutluyorum. Onlar bizim başımızın tacı, gelecek nesillerimiz için çocuklar bizim baş tacı kardeşlerimiz. Dolayısıyla onlara özel bir hizmet borçluyuz. Kadınlar için ne gerekiyorsa yapmak hükümetimizin boynunun borcu. Zaten bu konuda çünkü mesela bu hanımlara maaş var. Çocukların özellikle 18 yaşına çocuklar için sağlık şansı sağlamak. Özellikle doğum kadınlar, hatta kar kışta bile onların da müthiş bir doğumların sağlıklı yapması için kolej ambulanslar bile, helikopterler, hep kadınlar için hizmetler yapıyor. Ben de özellikle böyle Kadınlar Günü diliyorum. Hepsine sağlık, afiyet, güzel hizmetler, şifalar, mutluluklar diliyorum. Mutluluklar diliyorum.